Vardı, öyle korkulacak falan hiçbir yok, şey yok. yok. Çok evet. Çok Peki o zaman şimdi senin oyunun neymiş? Önce onu bir öğrenelim. Görelim bakalım. Görelim. Üçüncü tur, ikinci oyun. Yuranın baksın. Ekranları başındaki sevgili izleyicilerimiz oyunun ne olduğunu gördüler. Ben sana şimdi oyunla ilgili bir bilgi vermek evet, istiyorum. Evet meraktayım. Ee, bizim ekip arkadaşları bu kadar zarif, naif bir hanımefendinin çok, teşekkürler. çok zorlanmaması gerektiğini düşünerek Herhalde gelmiş geçmiş en romantik oyunu senin için seçtim. Romantik, tam Doğru. bana uygun. Bayıl. Salıncakta <laughs> sallanmayı sever misin? Severim tabii. Ah o eski aşk filmlerinde <laughs> Çamlıca'ya <laughs> giderlerdi böyle. Bak, Siyah beyaz. Bayılın. Ah bayılırım. Bak sana bir orada salıncak yaptık. Buyur yani geç. Ne o zaman? Koşalım Evet. Gidelim. Bir otur bakalım. Rahat mısın? Bakalım rahat. Sevtu evet. ne şanslı kızsın. En kolay oyunda sana geldi iyi mi? Gerçekten. Salıncakta sallanma. Miden bulanır mı böyle sallanacak? Yo, Yok bulanmaz. Ha tamam iyi o zaman. Seni salıncakta sallayacağım. Hızlı sallarsam da sen şarkıyı okumaya devam edeceksin. Siz edeceğim. mi Ha ben sallayacağım. Aa, güzel tamam. Sen <laughs> ama beni ne kadar hızlı sallayabileceğimi bilmiyorsun. Ben, ben buna size çalışıyorum. Ben güveniyorum. Peki güzel. O halde bir moral alkışı verelim Sevtu'ya. <laughs> o halde yarışmamızın en önemli ve ilk kuralını sana hatırlatmam gerekiyor. Evet. Her ne olursa olsun başına ne gelirse gelsin asla ama asla şarkıyı kesmek yok. Anlaştık mı? Anlaştık. O halde hanımlar beyler Sevtu için imkansız karaoke sizlerin alkışlarıyla başlıyor. İmkansız karaoke başla! Vardı korkular, gelecek yıllar Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar Güçlendim, her şey bambaşka olacak Döndüm bak, geldin şimdi Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim de seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak. Bütün ümidim olmaz artık. Aaaa! Yukarıda meydan okuyorum hayata ve sana Gönlüm doluyor aşkla, barıştım bak hayatla Başladım yaşamaya Them. Yeah, Yes, yeah. yeah.